Özel dörtgenler ve temel özellikleri. Dörtgen, herhangi üçü doğrusal olmayan dört noktanın dört doğru parçası ile birleştirilmesinden elde edilen çokgene dörtgen denir. Dörtgenlerin iç açıları toplamı üç yüz altmış derece ve dış açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. Köşegenleri birbirine dik olan dörtgenlerin alanı köşegenlerin çarpımının yarısına eşittir. Köşegenleri birbirine dik olan dörtgenlerin alanı köşegenlerin çarpımının yarısına eşittir. A B C D şekli bir dörtgendir. Biz bunu A B C D dörtgeni diye ne yaparız? Okuruz. Dörtgenler içerisinde özel olanlar var. Daha önceden de ifade etmiştik. Bunlardan bir tanesi karedir. Bütün kenar uzunlukları eşit ve bütün açıların ölçüleri doksan derece olan dörtgene kare denir. Kare, paralel kenar, eşkenar dörtgen ve dikdörtgenin tüm özelliklerini taşır. Şekildeki A B C D dörtgeni bir karedir. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir ve her açısı doksan derecedir. Karenin temel özellikleri: bir. Karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. A B uzunluğu, B C uzunluğu, C D uzunluğu ve D A uzunluğu birbirine eşit. Bunların hepsine A diyebiliriz. Şu şekilde ifade edelim. Burası A ise diğer dört uzunluğun dördü de A'dır. Birbirine eşittir. iki. Karenin her iç açısının ve her dış açısının ölçüleri birbirine eşittir ve doksan derecedir. Bütün açılar doksan derece. Her dış açı doksan derecedir. Üçüncü özelliğimiz, karenin karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. A B doğru parçası ile D C doğru parçası birbirine paraleldir. A D doğru parçası ile B C doğru parçası birbirine paraleldir. Dördüncü örneğimiz, dördüncü özelliğimiz, karenin köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Köşegenleri bir, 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 birbirini dik olarak ortalar. Yani burada A C köşegeni ile D B köşegeni birbirine eşittir. Bunların ikisinin uzunlukları aynıdır. Köşegenleri E veya F harflerinden herhangi birisiyle gösterilir. Aynı zamanda köşegenler birbirini dik olarak ortalar. A C köşegeni diktir, D B köşegenidir.
Beşinci özelliğimiz karenin köşegenleri aynı zamanda birer açıortaydır. A C köşegeni A ve C açılarının, D B köşegeni de D ve B açılarının açıortayıdır. Bu açıların ölçülerini iki eşit parçaya böler. Açıortaylar yani köşegenler bulundukları açıların ölçülerini iki eşit ölçüye ayırırlar. Altıncı özelliğimiz karenin iç açıları toplamı üç yüz altmış derece, karenin dış açılarının toplamı üç yüz altmış derecedir. Yedinci özelliğimiz karenin bir köşegeni kareye eşit alan iki ikizkenar üçgene ayırır. A C D üçgeni ile A B C üçgenleri ikizkenar dik üçgenlerdir. Şu karşılıklı olarak bunlar birbirine eşittir ve ikizkenardır, bir açısı doksan derece olduğu için. Aynı şekilde A B D ikizkenar dik üçgeni ile B C D ikizkenar dik üçgeni birbirine eşittir. Karenin iki köşegeni kareye eşit alanı dört ikizkenar dik üçgene ayırır. Bunlar A, E, D, E, D, C, C, E, B ve B, E, A üçgenleridir. Dokuzuncu özelliğimiz bir karenin alanı bir kenar uzunluğunun kendisiyle çarpımına eşittir. Eğer bir karenin alanını hesaplamak istiyorsak alan eşittir A B uzunluğu çarpı B C uzunluğu. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için A çarpı A diyoruz. Bunların üssü birdir. Bir çarpma işleminde tabanlar eşitse A, A eşit, üstler toplanır. bir artı bir alan eşittir. A kare şeklinde ifade edilir. Örnek bir. Bir kenar uzunluğu yirmi dört santimetre olan karenin alanı kaç santimetre karedir? Alan eşittir A çarpı A, o da eşittir yirmi dört çarpı yirmi dört, o da eşittir beş yüz yetmiş altı santimetre kare olur alanı. on. Bir karenin alanı köşegen uzunlukların çarpımının yarısına eşittir. Buradan şöyle bir şey çıkaralım. Alan eşittir köşegen uzunlukları D B uzunluğu çarpı A C uzunluğu bölü ikidir. Alan eşittir E çarpı E köşegenler eşit bölü iki, alan eşittir E kare bölü iki olur.
Örnek bir. Bir köşegeni on iki santimetre olan karenin alanı kaç santimetre karedir? on iki çarpı on iki bölü iki. on iki ile on iki çarparsak yüz kırk dört, ikiye bölersek yetmiş iki santimetre kare alanı olur. on bir. Bir karenin çevresinin uzunluğu bir kenar uzunluğunun dört katına eşittir. Çevre eşittir. Bir karenin çevresinin uzunluğunu bulmak için bütün uzunluklarını toplarız. Dört kenarı var. Dört kenarı da birbirine eşittir. Şu şekilde topladığımız zaman çevresini bulmuş oluruz. Çevre eşittir dört çarpı A şeklinde ne yapılır? Bulunur. Örnek bir. Bir kenar uzunluğu on altı santimetre olan karenin çevresi kaç santimetredir? Çevre eşittir dört çarpı on altı. Çevre eşittir altmış dört santimetre olarak ne yapılır? Bulunur. on iki. Karenin herhangi bir kenarı üzerine alınan bir nokta karşı köşeye birleştirilirse oluşan üçgenin alanı karenin alanının yarısına eşittir. Şimdi eğer karenin alanı yüz santimetre kare ise üçgenin alanı ikiye böl elli santimetre karedir. Evet, örnek bir. Bir kenar uzunluğu otuz santimetre olan kare içine çizilen E B C üçgenin alanı kaç santimetre karedir? Şöyle belirtelim. Alan eşittir otuz çarpı otuz, o da eşittir dokuz yüz santimetre kare. dokuz yüzün yarısını alırsak dört yüz elli santimetre kare de üçgenin alanı olur. Yukarıdaki üçgenin alanı E B C üçgenin alanı. İki dikdörtgen karşılıklı kenarları birbirine eşit ve paralel, her iç açısı doksan derece olan dörtgene dikdörtgen denir. A, B, C, D şekli bir dikdörtgendir. Uzun kenarı ve kısa kenarları var. Dikdörtgen A, B, C, D, B, C, D, A, C, D, A, B ve D, A, B, C olmak üzere farklı şekillerde adlandırılabilir. Dikdörtgenin A B ya da D C uzunluklarını uzunluk, boy, uzun kenar diyebiliriz. B C ya da A D uzunluklarına genişlik, en kısa kenar diyebiliriz. Dikdörtgenin temel özellikleri: bir. Dikdörtgen karşılıklı kenarlar birbirine eşit ve paraleldir. Dikdörtgen şekline baktığımız zaman A B ile D C birbirine eşit. A B ile D C aynı zamanda birbirine paralel. A D ile B C birbirine eşit. A D ile B C birbirine paralel. İkinci olarak dikdörtgenin bütün açıları birbirine eşit ve her açı doksan derecedir.
A, B, C ve D açıları doksan derecedir. Her dış açısı da doksan derecedir. Dikdörtgenin köşegen uzunlukları eşittir. Köşegenler birbirini ortalar. Dikdörtgenin köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Dikdörtgenler birbirini ortalar. A C köşegeni ile D B köşegeni birbirine eşittir. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Köşegenler birbirini ortalar. A O O C uzunluğu eşittir A C köşegeninin yarısı. B O uzunluğu eşittir O D uzunluğu, o da eşittir B D köşegeninin yarısına. Yani şu görmüş olduğunuz köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Şu şekilde belirtirsek. Eğer köşegenin tamamı yirmi santimetre olduğunu düşünürsek, burası on santimetre, burası on santimetre, on santimetre, on santimetre şeklinde söyleyebiliriz. dört. Bir köşegen dikdörtgeni eşit alanlı iki dik üçgene ayırır. A C köşegeni dikdörtgeni A D C ve A B C dik üçgenler olmak üzere eşit alanlı iki tane dik üçgene ayırır. D B köşegeni de D A B ile D C B dik üçgenler olmak üzere iki eşit alanlı dik üçgene ayırır. Beşinci özelliğimiz iki köşegen dikdörtgeni eşit alanlı dört ikizkenar üçgene ayırır. A O D, D O C, C O B ve B O A ikizkenar üçgenleri eşit alanlıdır. Altı. Dikdörtgenin iç açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış derece ve dış açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Yedi. Dikdörtgenin çevresinin uzunluğunu bulmak için kısa kenar uzunluğu ile uzun kenar uzunluğu toplanır. Toplam iki ile çarpılır. Şimdi dikdörtgenin çevresini bulmak için çevre eşittir A artı B artı A artı B. Bütün kenar uzunluklarını topladık. Çevre eşittir iki tane A artı iki tane B. Çevre eşittir. ikiyi çekersem, ortak çarpan parantezini alırsam iki çarpı A artı B olur. Yani dikdörtgen kısa kenarla uzun kenarını toplayıp iki ile çarptığımda dikdörtgenin çevresinin uzunluğunu bulmuş olurum. Örnek bir. Bir dikdörtgen kenarlarından biri otuz altı santimetre, diğeri kırk sekiz santimetredir. Bu dikdörtgen çevresi kaç santimetredir?
otuz altı ile kırk sekizi ne yapıyorum? Topluyorum. altı, sekiz, on dört elde var bir. dört, dört daha sekiz, seksen dördü iki ile çarpıyorum. iki, dört, sekiz, iki, sekiz, on altı, yüz altmış sekiz santimetre dikdörtgenin çevresi. Örnek iki. Bir dikdörtgenin kenarlarından biri kırk beş santimetre, çevresi iki yüz on santimetredir. Bu dikdörtgenin diğer kenarın uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi iki yüz onu ikiye bölersem yüz beş santimetre bir uzun bir kısa kenarın toplamı olur. yüz beşten de kırk beşi çıkarırsam beşten beş çıkar, ondan dört çıkar, altmış santimetre dikdörtgenin diğer kenarının uzunluğu olur. sekiz. Dikdörtgenin alanını bulmak için kısa kenar uzunluğu ile uzun kenar uzunluğu çarpılır. Alan eşittir A B ile A B uzunluğu çarpı B C uzunluğu. Biz bunu şöyle de yazabiliriz. Alan eşittir A B'ye eşit olan D C uzunluğu çarpı A D uzunluğu. Bunların hepsi A'ya ve B'ye eşit. Şimdi A B uzunluğu A'ya eşit. B C uzunluğu da B'ye eşit. A çarpı B. Yani kısa kenarda uzak, uzun kenarı çarptığımız zaman dikdörtgenin alanını bulmuş oluruz. Dikdörtgensel bölgenin alanı. Şimdi alan varsa düzlemsel şekil iki boyutludur. Uzun ve kısa kenar, uzunluk ve genişlik, en ve boy gibi. Ee, yine dikdörtgensel bölgenin alanı dediğimiz zaman dikdörtgen ile iç bölgesini birleşim kümesine dikdörtgensel bölge denir. Birinci örneğimize bakalım. Bir dikdörtgenin kenar uzunlukları on sekiz santimetre ve yirmi beş santimetredir. Bu dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Alan eşittir uzun kenar çarpı kısa kenar. Alan eşittir yirmi beş çarpı on sekiz. Şimdi yirmi beş ile on sekizi ne yapacağım? Çarpacağım. sekiz kere beş kırk, sekiz kere iki on altı, yirmi yapar. bir ile yirmi beş çarparsam yirmi beş topluyorum. sıfır, beş, dört yüz elli santimetre kare yapar. Örnek ikide alanı iki yüz santimetre kare olan bir dikdörtgen bir kenarın uzunluğu on santimetre ise diğer kenarın uzunluğu kaç santimetredir diye söylüyor. A çarpı B alan e, geri al diyelim. Alan iki yüz. Kenarlarından biri on santimetre, diğeri bilinmiyor. B diyelim diğerine de. ona bölersem şu şekilde B eşittir yirmi santimetre olur. yirmi santimetreyi işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, kare ve dikdörtgenin temel özelliklerini anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.